Evet, değerli dostlar merhaba, nasılsınız? Her şey yolundadır inşallah. Nasıl gidiyor? Epeydir ritüel paylaşmıyorduk. Epeydir meditasyon. Gerçi meditasyon yapıyoruz ara sıra. Beni takip edenler, sıkı takip edenler e, biliyorlar. E, sık sık da paylaşıyorum. E, çalışmalarımı Healy frekans cihazıyla yapıyorum. Yoğun olarak bu aralar. E, bir WhatsApp grubum var. Paylaşıyorum e, linkini. E, gelenler biliyorlar. Gelmeyenler için yine paylaşırım. Ya bu videonun altına link olarak atarım ya da bundan sonraki hikayeye link olarak bırakırım değerli dostlar. Ona göre lütfen takip edin. Orada e, özel zamanlarda e, özellikle hediye çalışmalar yapıyorum ama bu aralar iki bin yirmi beşin e, yıldızlar, gezegenler, asteroidler olarak e, biraz sıkıntılı olduğu, geri giden gezegenlerin, tutulmaların çok olduğu, negatif açıların çok olduğu bir yıl. Özellikle Mart ve Nisan'a dikkat çekiyor uzmanlar. Ee, biz de o yüzden e, frekanslarımızı yükseltiyoruz, negatif enerjilerimizi temizliyoruz. Hepinizi WhatsApp grubuma beklerim değerli dostlar. Bugün sizlere farklı bir ritüel paylaşacağım değerli dostlar. Ben her zaman e, yaptığınız şey ne olursa olsun, bu bir şifa çalışması olabilir değerli dostlar. Bir meditasyon olabilir, e, bir ritüel olabilir, dua olabilir dilek dilemek için veya e, ar-, gitmesini arzu ettiğiniz şeyler için yaptığınız herhangi bir işlem olabilir. Bunun için ne yapıyorsanız yapın değerli dostlarım, sevgili takipçilerim. Lütfen temiz kalple, iyi niyetle ve inanarak yapın. Yüksek inançla yapın, olur mu? Ya bunu da bir deneyeyim belki olur diyerek yaptığınız hiçbir şeyden verim alamazsınız. Bu az önce saydığım şeylerden herhangi biri olabilir. Şifa çalışması. Mesela onlarca şifa çalışması aldım Aşiyan Hanım. Hiçbir şey olmuyor. E çünkü inanmıyorsun. E şu yaptırmış olmuş, bir de ben bir deneyeyim diye niyetle gidiyorsun. Böyle bir niyetle gittiğinde veya böyle bir düşünceyle gittiğinde zaten e, pozitif sonuç alamazsınız değerli dostlarım. Ben kitabımdan beri sık sık bunu işte bu tür ritüellerde, videolarımda, meditasyonlarımda, yaptığım çalışmalarda sık sık vurgu-, vurguluyorum biliyorsunuz. Bugün de aynı şeyi yapıyorum. Lütfen inanarak yapın. Bu, bu tip şeylere inanmıyorsanız zaten benim sayfamı takip etmeyi de bırakın. E, hiçbir şekilde buna hani girişmeyin bile derim. Gerçekten inanmıyorsanız olmuyor çünkü. İstediğiniz kadar deneyin. Çalışmamızda yapacağımız şey değerli dostlarım, e, ritüel. Bir bardak suya ihtiyacımız var. Bir kalem kağıda ihtiyacımız var. Bir de tuza ihtiyacımız var. Yalnız tuzun kaya tuzu olmasına e, ya da E, deniz tuzu olmasına, işlenmemiş daha doğrusu öyle söyleyeyim. Şimdi isimleri çok biliyorsunuz. Himalayası var, bilmem mayi tuz var, şu var, bu var. O yüzden işlenmemiş, rafine edilmemiş e, tuz olmasına dikkat etmenizi rica ediyorum. Ben her, her şeyi hazırladım. Benimki hazır. Ben şimdi size nasıl yapacağınızı göstereceğim değerli dostlarım. Siz de ister video ile birlikte, ister videodan sonra e, tekrar tekrar izleyerek uygulamayı yapabilirsiniz. Elimize bir bardak su alıyoruz ve bir ölçü tuzumuzu atıyoruz değerli dostlarım. Keşke yanıma bir de kaşık alsaymışım, karıştırsaymışım daha iyi olurmuş. Siz e, karıştırın biraz, olur mu? Sonra değerli dostlarım, buraya, bu kağıda lütfen e, beyaz bir kağıt olsun. Yani bu e, antetli herhangi bir yazı, işte üzerine basılmış bir reklam, bir firma adı vesaire bir şey olmasın. E, sadece dümdüz, e, benimkisi kareli mesela, kareli olabilir, çizgili olabilir ama bizim adımızın dışında başka hiçbir şeyin yazmıyor olmasına lütfen dikkat edin. Buraya adımızı yazıyoruz. Her böyle küçük bir kağıt böyle. Ve bu tuzlu suyun içerisine bunu bu şekilde bırakıyoruz değerli dostlarım. Evet. Bu tuzlu suyla üzerimizdeki bütün negatif, olumsuz, kötü e, inançların, duyguların ve enerjilerin bu tuzlu suyla arınmasına niyet ediyoruz. Saf bir e, şekilde niyet edelim lütfen. Yüksek inançla niyet edelim. İyi niyetle, temiz kalple niyet edelim ve ritüelimizi yapalım. Olur mu değerli dostlarım? Başka bir ritüelde tekrar görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakın. Yapacağımız şey sadece bu. Başka e, hiçbir şey yapmıyoruz. E, çok fazla böyle bula, e, kafayı bulandıracak bir şekilde anlatmadım zaten. Çok net anlattım. E, işlenmemiş olsun, kaya tuzu olsun mesela. İşte mayi tuz kullanıyoruz şimdi genel olarak. Mayi tuz olsun, Himalaya tuzu olabilir. Yemek tuzu, yani rafine tuz kullan, zaten yemeklerinizde de kullanmamaya çalışın. Ve üzerinde isminiz dışında herhangi bir yazı olmayan bir kağıda kendi isminizi yazın. Lütfen kimlikteki şekliyle yazmaya dikkat edin. Olur mu isminizi? Yani bir göbek adınız varsa veya size nasıl sesleniliyorsa onu da ekleyin. Kimliktekini de ekleyin. E mesela kiminin adı kimlikte Saime oluyor, ona Ayşe diye sesleniyorlar veya Hülya diye sesleniyor. İkisini de yazın, olur mu? Biz e, şey önlemimizi alalım. Sıkı tutalım biz. Hiç şansa bırakmayalım işimizi.
O kağıdı o, o şekilde yazıyoruz. Soyadımızı da yazıyoruz. İsteyen hem kızlık soyadını yazabilir hem evlilik soyadını yazabilir değerli dostlarım. E, çünkü bize seslenildiği şekilde, olduğu şekilde, kimlikteki şekilde veya bize kim nasıl sesleniyorsa o şekilde kağıdımıza yazıyoruz. Sonra kağıdı tuzlu suyumuzun içine koyuyoruz ve değerli dostlar yaklaşık bir yirmi bir gün tutalım bunu. E, pencere kenarına bırakalım. Pencere kenarında da özellikle dolunay zamanında daha rahat bir temizlik olacaktır. Işığı, dolunayın ışığıyla daha güzel, daha rahat bir temizlik olacaktır. Bu temizliği yapan dolunay değil zaten. Aslında bu temizliği yapan tuz. Ama biz katmerliyoruz. Ona göre. Tamam, bu kadar benim anlatacaklarım değerli dostlarım. Kendinize çok iyi bakın. Bir dahaki şahane ritüelde tekrar görüşmek üzere. Ve bu arada değerli dostlar, bu tür çalışmaları, işte ritüelleri, videoları, meditasyonları daha sık görmek istiyorsanız, yani beni canlı canlı daha sık görmek istiyor musunuz? Bilmiyorum. Bunu daha çok sık görmek istiyorsanız lütfen yorumlara benimle paylaşın. Ona göre sizlerle birlikte hareket etmek istiyorum. Ee, siz nasıl istiyorsanız ben o şekilde hareket etmek istiyorum. Genelde ben çalışmalarımı söylediğim gibi Healy frekans cihazı ile yapıyorum. Bununla, bu cihazla ilgili de e, ilgilenenler, bilgi almak isteyenler yine bana D M'den veya mesajdan ulaşabilirler. Veya aşağıya yorum olarak yazabilirler değerli dostlarım. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın.